Bekir Kemal. Sana bir hediye geldi anneciğim.
Ne?
Bak Tuğba teyzen sana ne almış.
Çok güzel Batman'in scooter.
Evet, Batman scooter almış sana anneciğim.
Gece, gece de parlıyor mu bu?
Parlıyor.
Ha.
Açalım mı?
Aha, açarım.
Aç hadi anneciğim.
Nereden açıyor?
Şu üst taraftan.
Şu üstünde. Tamam. Hop.
Bakalım nasıl bir şeymiş ya.
Bakın nasıl bir şeymiş. Hop, çok ağırmış ya. Eh.
Yardım edeyim mi sana? Getir bakalım, şöyle yapalım.
Ay.
Yavaş.
Koskocaman bir şey ya.
Ah, harika bir şey Bekir Kemal bu.
Evet.
Rengine bak.
Şarını çıkartarak. Pat.
Dur şimdi yapalım biz onu. Düzeltelim anneciğim, bekle. Evet, scooter'ımızı kurduk anneciğim.
Ay, frenler nerede?
Fren arka tekerleğini durduracaksın. Fren öyle. Nasıl, beğendin mi anneciğim?
Beğendim ama ben biraz kaygan gibi.
Evet. Çünkü bu artık senin yaşına göre. Öbürü üç tekerlekliydi.
Üç mü?
Hı hı.
Bak, bir, iki, üç.
Çevir şimdi bu tarafa doğru da şey yap. Sür.
Tamam. Şimdi bu tarafa doğru gideyim.
Sür anneciğim.
Üç. Up, ay, ay. <laughs> Ben biraz kaygan oluyor ya biraz. O zaman dur.
Dengeni mi sağlayamıyorsun?
Aha, denge, dengemi sağlıyor ya. O, o yüzden şey yapamıyorum, bilemiyorum buna.
O zaman babanla dışarı çık, dışarıda sür, daha iyi olur. Ayakkabıyla.
Hoppa, böyle duruluyor.
Hı hı.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.